Salgın nedeniyle kapanan kreş ve gündüz bakım evleri on beş Haziran'da yeniden faaliyete geçecek. Peki ne gibi hazırlıklar yapılıyor? Çocuklar arasında sosyal mesafe nasıl sağlanacak? Belgin Aydın konuğuna soracak bu soruları ve elbette daha fazlasını. Belgin.
Kreşler ve gündüz bakım evleri on beş Haziran itibariyle kapılarını açacaklar. Öğrenciler ve veliler için yeni bir süreç başlayacak. Peki koronavirüs önlemleri çerçevesinde önlemler nasıl hayata geçirilecek? Ne gibi önlemler alınabilecek? Şimdi bunu e, yanımızda bir konumuzla konuşacağız. Hem bir kreş yöneticisi, aynı zamanda çocuk gelişim uzmanı e, Dilber Yüce var yanımızda. Kendisine soracağız. Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Hemen soralım, bu hijyen kuralları kapıdan itibaren girişle beraber nasıl hayata geçirilecek on beş Haziran'dan sonra?
Evet, şöyle, on beş Haziran itibariyle okullarımız açılmasıyla birlikte henüz bağlı bulunduğumuz bakanlık tarafından bir tedbir programı olmamasına rağmen, açıklanmamasına rağmen biz Dünya Sağlık Örgütü, Sağlık Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığımızın hazırladığı tedbirler çerçevesinde okullarımızın e, hijyenik tedbirlerini almaya şimdiden başladık. E, girişten itibaren çocuklarımızın e, dezenfekte e, paspaslardan başlayarak e, ateşlerinin ölçüleceği, maskelerin kullanılacağı, e, her sınıfta e, ve e, koridorlarda dezenfeksiyon malzemelerinin olacağı e, bir takım düzenlemeler süreç içerisinde yapılacak. Okullar açılmadan e, firmalar tarafından tüm okul dezenfeksiyon işlemlerinden e, geçecek e, ve bunu da çok sıklıkla yapmaya başlayacağız artık süreç içerisinde. E, temizlik personellerimizin e, belirli aralıklarla yaptığı, e, çocukların e, ellerinin temas ettiği yüzeyler çok sıklıkla su ve sabunla ve dezenfekte yani malzemelerle sıklıkla silinmeye e, başlanacak. E, çocuklarımızı tabii kalabalık ortamlar okul öncesi eğitim kurumları e, ve e, onları mümkün olduğu kadar farklı mekanlarda dolaşmak yerine tek bir mekanda havalandırma sürecini yürüterek e, bu bulaşma olasılığını minimuma indirmeye özen göstereceğiz.
E, yemek e, zamanlarında da özellikle dikkat edilmesi gereken noktalar var. Önemli bir kurallardan bir tanesi de galiba tek kullanımlık malzemeler, değil mi?
Evet. Ee, evet, tek kullanımlık malzemeler çocuklar açısından yine sağlıklı olmamasına rağmen ama e, Covid sürecinde değerlendirdiğimizde e, Covid çok daha risk teşkil ettiğinden dolayı evet çocuklarımıza tek kullanımlık malzemelerle e, bu süreci e, yönetmeye özen göstereceğiz. E, bir masada dört çocuk otururken bir masada iki çocuk oturtması için planlamalar ve düzenlemelerimizi yapıyoruz. Gerçi okul öncesi eğitim kurumlarında e, mutfak personelimiz mutlaka maske, e, eldiven ve bone kullanmak durumundaydı. Bunlar yine e, kullanılacak. Çok sıklıkla değiştirilecek e, bu süreç içerisinde. E, Her Yemekten sonra başka bir grup gelmeden çok ciddi yine su, sabun ve dezenfeksiyon malzemeleriyle temizlenecek, havalandırılacak ve tekrar e, kullanıma hazır hale getirilecek e, çocuklarımız için.
Sosyal mesafe demiştik, çocuklar için çok zor, özellikle oyun çocukları için. Nasıl sağlanabilir, ne gibi önlemler alınabilir? Mesela park süreçleri biraz daha uzatılarak. Bu süreç değerlendirilir.
Evet, küçük çocuklarla sosyal e, mesafeyi ayarlamak çok zor. E, ama bununla ilgili öğretmenlerimiz ve bizler e, o mesafeyi koruyucu oyunlara çok sıklıkla yer vermeye başlayacağız. Grup etkinliklerinden daha bireysel tarzda etkinliklere bu süreç içerisinde yer vereceğiz. Evet, açık havadan, havaların iyi olması çok büyük avantajımız. Açık havadan çok sıklıkla faydalanacağız bu süreç içerisinde. Kapalı ortamlarda kalmak yerine sınıflar dönüşümlü olarak park ve bahçeler açık sınıf haline getirilecek aslında baktığınızda. Her grup gelmeden önce tekrar dezenfekte edilip e, oyun süreçlerini çocuklarımıza hazır hale getirilecek.
Ee, çok kısaca bir de şeyden bahsetmenizi isteyeceğim. Ailelere ne gibi tavsiyeler verirsin? Çünkü bu süreç sadece öğretmenlerin, kreşlerin yöneteceği bir süreç değil, değil mi?
Evet, tabii e, okul her türlü hijyen önlemini hem çalışan anlamında hem fiziksel olarak tabii ki alacak. E, ama burada velilere de çok ciddi sorumluluklar düşüyor. Çünkü çocuğun temas ettiği sadece öğretmeni ve okul çalışanları olmayacak. E, çalışan aileleri düşündüğümüz zaman aileler de birçok kişiyle temas edip eve geldiğinde çocuklar aynı risk faktörü onlar için de geçerli olacak. E, tabii biz e, bu e, gerekli hijyen önlemlerini okula geliş süreçlerinde ailelerin çok dikkat etmesi gerektiğini e, önemsiyoruz. İşte çocuğunu kapıdan içeri girmeden uzaktan teslim etmesi, e, maskesini kullanması, çocukları birazcık da bu sürece hazırlamaları gerekiyor. Maske kullanımı, el yıkaması, e, bu şekilde hazırlayarak e, okula gönderirlerse çok daha rahat bu süreci yönetebiliriz.
Çok teşekkür ederim. Yeni dönemde kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
on beş Haziran'da kreşler gündüz bakım evleri çalışmalarına yeniden başlayacak demiştik. Hem ailelere hem de kreş yönetimlerine çok büyük sorumluluklar düşüyor aslında bu süreçte. Uzmanıyla konuştuk. Aileler de dikkatli olsun denildi. Biz de üzerimize düşen görevleri yerine getireceğiz açıklaması geldi kreş yöneticilerinin.